Bu videoda, şimşeğin nasıl oluştuğunu ve bu olayın nasıl gerçekleştiğini ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. Şimşek, bulutlar arasında, bir bulut içinde veya bulut ile yeryüzü arasında meydana gelen büyük bir elektrik deşarjıdır. Atmosferdeki elektrik yükleri, bu olayın temelini oluşturur. Bu elektrik yükleri, atmosferdeki havanın moleküler ve atomik yapılarındaki değişimlerden kaynaklanır. Şimşek, genellikle yoğun konvektif bulutlarda, nimbostratus, kümülonimbus gibi veya fırtına bulutlarında meydana gelir. Bu tür bulutlar, su buharının yükselerek soğuduğu ve su damlacıklarının veya buz kristallerinin oluştuğu bölgelerdir. Bu süreçte pozitif ve negatif yüklü parçacıklar oluşur. Atmosferdeki havanın içerisinde pozitif yüklenmiş parçacıklar bulunmaktadır. Bulutların alt kısımları genellikle negatif yüklüdür, bu nedenle yeryüzü ve bulutlar arasında bir elektrik potansiyel farkı oluşur. Bu potansiyel farkı, şimşeğin oluşmasını tetikleyen ana nedenlerden biridir. Bulut içindeki pozitif yüklenmiş parçacıklar, yeryüzündeki negatif yüklenmiş parçacıklarla etkileşime girer. Bu etkileşim sonucunda yeryüzü ve bulut arasında bir elektrik boşalması meydana gelir. Elektrik boşalması, büyük bir ışık ve enerji salınımına neden olur ve bu da şimşeğin oluşumunu görünür kılar. Elektrik deşarjının şimşek şeklinde görünmesi, bulutların içindeki su damlacıklarının veya buz kristallerinin hareketi nedeniyle olur. Elektriksel deşarj, bu su damlacıklarını veya buz kristallerini iyonize eder, yani içlerindeki atomları ve molekülleri yükler. Bu yüklü parçacıklar hareket ederek şimşek kanallarını oluşturur ve bu da şimşeğin hızlı bir şekilde yayılmasına neden olur. Şimşeğin şekli ve rengi, atmosferdeki gazların ve diğer koşulların etkisiyle değişebilir. Çoğu şimşek, beyaz veya mavi beyaz bir renge sahiptir, ancak bazı durumlarda kırmızı veya mor gibi renklerde görülebilir. Bu renk değişimleri, şimşeğin şiddetine ve atmosfer koşullarına bağlı olarak farklılık gösterebilir. Şimşek oluşumu sırasında meydana gelen ışık ve enerji salınımı, gök gürültüsünü de beraberinde getirir. Hava, elektrik deşarı nedeniyle hızla ısınır ve genişler. Daha sonra soğuyarak tekrar eski haline döner. Bu ani sıcaklık değişimleri, şiddetli bir patlama sesi olan gök gürültüsünü oluşturur. Şimşekler, fırtınalı hava koşulları ile ilişkilendirilse de, bazı şimşek türleri gök gürültülü fırtınalar olmadan da meydana gelebilir.
Toprakla temas eden yüksek yapılı nesneler, dağlar, binalar veya antenler gibi, şimşek çarpmalarının çoğunu çeker ve yerleşim yerlerine zarar verme olasılığını azaltır. Sonuç olarak, şimşekler atmosferde meydana gelen büyük elektrik deşarjlarıdır. Bu olay, atmosferdeki yüklenmiş parçacıklar arasındaki etkileşimlerden kaynaklanır. Şimşekler, atmosferdeki su damlacıklarının veya buz kristallerinin iyonlaşması ve hareketi sonucunda görünen ışık patlamalarıdır. Aynı zamanda gök gürültüsüne neden olurlar ve fırtınalı hava koşulları ile ilişkilidirler. Şimşekler, doğanın gücünü ve karmaşıklığını gösteren etkileyici olaylardır. Ancak, aynı zamanda potansiyel olarak tehlikeli olabilirler. Bu nedenle şimşeklerin doğru şekilde anlaşılması ve güvenli bir şekilde izlenmesi önemlidir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü gelecekte de doğanın güzellikleriyle dolu videolar paylaşmaya devam edeceğiz.